Evet arkadaşlar, çok hastayım. Bir tanecik kargo geldi. Ben bu kargonun geleceğini biliyordum da. Barış göndermiş. Barışçı bu S iki G forması falan. Bir de bardak göndermiş. Kanka evde yeterince bardak var. Bu logoyu ben de yaptırıyorum. Bari şunu göndermişsin. Arkasına bir mezarcı yazdırır insan. Bir, bir şey yazmıyor bununla. Böyle böyle duruyor forma. Çok güzel bu arada da insan arkasına bir mezarcı yazdırır. Toptan perakende satış yapar gibi herkese kargo gönderiyorsun. Bari oğlum özel hissettir. İnsan bir arkasına bir mezarcı yazdırır, bir kart koyar, bir not yazar. Bu ne lan? Barış bu ne? Ama güzel bu arada forma. Ama X, X large göndermişsiniz kanka. Yanlış. Ben o kadar büyük değilim. Bedeni olmadı. Geri iade edeceğim, haberin olsun. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah, sağ ol bu arada.